Arkadaşlar, abim bile akşam bir şey gömüyordu. Ben de merak ettim lan. Sabah uyandık neyse. Abim uyumuyor da ben abim yok. Ve gömdüklerine bakacağım, kazacağım. Ne çıkacak bilmiyorum bakın. İşaret koydular ya yerini biliyorum. Bura değil tabii ki de. Bu. Bu. Kesin bu. Açayım mı? Lan. Nerede bu? Yok. Yok. Yoksa kandırıldım mı? Yoksa bir şey gömmediler mi? Ah. Lan niye yok? Ben neyi eksik yaptım? Buraya gömdülerdi. Yüzde yüz buraya gömmüşlerdi. Kaybettiysem. Ya bulamazsam. Eh, burada taş var. Doğru. Aha burada. Şurada. Burada. Bir şey var. Lan açıl. Olmuyor, açamıyorum. De yakınlaştım. Aha çıktı. Bu muydu? Bu muydu? Bakalım açalım ne çıkacak. Bu muydu yani? Bir su içe şişe. Bir su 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 şiş, şişe. Su aman su şişesi mi yoksa? Yoksa bir yok yok mu? Alın açılış nerede yapalım? Abone olup takip etmeyi unutmayın. Bak elime ne oldu? Elim ağrıdı vallahi bak yanıyor vallahi yanıyor. Açayım şunu bir. Telefonu yapmayayım. Şöyle tutayım devrilmeden.
Lan. Lan bunlar ne? Bunlar ne lan? Bu ne? Videoyu durduruyorum.